Minecraft Prosu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Bir önceki seri evimizi yapmıştık biliyorsunuz. Yapıp bitirmiştik, içinde dekorasyon yapmıştık. Evet, şunlardan hemen tıklayarak başlıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi başlayalım. Nasıl açılmıyor? Hemen hemen açılmaz. Açılmaz. Videoyu ben az on dakika bir on saniye bir durdurayım. Ses geliyor çünkü. Evet arkadaşlar, kapı kapanıktı. Sizler rahatsız olmayın diye kapıyı kapattım. Şunu şöyle altı. Şurayı yapıştırayım. Evet. Emir güzel biriydi. Bu şu an dördüncü bölüm değil mi? E o survival yapmama son bir bölüm kalmış. Evet, dördüncü bölümdeyiz. beş abone ulaştık sizler sayesinde arkadaşlar. Yani beş abone de bir güzel bir şey. Küçük çocuklara göre güzel bir şey. Evin üst katını kapatmak istiyorum ya. Ama neyse boşver. Evet, biz biliyorsunuz bizim burada atımız var. <coughs> Ama hala bilemiyoruz. Şu bir yağmur dursun. Ben bir atımı geleceğim. O uyuduk. Şimdi kalkalım da. Kalktık. Lan, neredeyim? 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 Hı, şunu alayım. Alayım. Tamam. Gidip açmak zorunda kalıyorum. At. Hey. Bineceğim sana, bineceğim. Ula bineceğim. Ula bineceğim. Binilmiyor ya. Atımız kaçıyor. Of, bindik. Bekle, bekle. Evet. Şunu koyalım. Bunu koyalım. Ama bunu çıkarsak daha güzel. Bunu koysak iyi. Tamam, hadi böyle iyiyiz. Ha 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 hey. Tıkı tık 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 tık. Bayağı güzel ya. Ana, benim eşim var burada. Aynı he. Bu benim aynısı. Mi. Atıyor. Senden iyiyim bak. Ana, lav var. At yanar.
Evet şöyle şöyle gide gide. Atı eve sokacağım. Ben giremiyorum ama. Allah. At giriyor. Ben giremiyorum. Neyse ya. <coughs> Böyle de bir eğitimli atımız var. Evet, şu ipi koy. Biliyor musunuz ne güzel şeyler var. Yani Game mode'da ne yapacağız arkadaşlar ya? Ne yapabiliriz ki yani? Çok bir şey yapamıyoruz. Ama survival, survival olunca daha bir eğlenceli oluyor yani. Kazmasının kadar sen yapıyorsun yani. Da ayrı bir güzel yani ama ne oluyor lan? Yani ben game mode çekmek istiyorum. Game mode değil. Survival çekmek istiyorum da. Sizin isteğinize bağlı. Evet, şimdi bir köpek alacağım ben. O bizden sen bir çekil de ben bir köpek maması alayım. Yani kemik alayım. Sonra şuradan da köpek hangisiydi? Köpek köpek. Köpüş hangisiydi? Buydu köpüş. Köpüş buydu. Allah cezanı vermesin. Bak bak burada ne var? Çöp. Bunun ismi Kaş artık. Bu mu olsun? Kaş mı olsun? Hep benim hayalimdeki köpek ismi Kaşi. Tamam, Kaş olsun. Oh. Eğitildi artık. Orada otur. iki saat boyunca. Şaka yaptım. Evet. Kalk Kaşi. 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 Stand it. Kaşi beni izle Kaşi. Kaşi beni izle Kaşi. Kaşi yukarı çıkma oğlum. Tehlikeli. <coughs> Kaşi arkandan koyacağım, yürüyüp gideceksin ya. Allah Kaşi. Atıma vuruyordum senin yüzünden Kaşi. Atıma vuruyordum Kaşi. Ne yaptın? Yavrun oğlum. Aslında videoyu da, videoları da peş peşe atabilirim he. Yani bu videoyu yaparım peşine e, bunun aynı serisinden biraz daha şey gelir. Ne yapacaktım ben lan? Ahır mı ne yapacaktım bilmiyorum ki. He, ben sandık odası yapacaktım. Gizli oda. Evimizin yanında gizli oda yapacağız. Ama oraya hiç kimse giremeyecek. Orada hiç kimsenin olduğunu bilemeyecekler. Sadece ben olacağım. Yani Evet, bir de kapı alayım şuradan. Neyse, kapıyı hemen şuradan alırız zaten. <coughs> Ama camlı kapı. Evet, cam olacak. Cam olsun, bana ne? Bana, bana ne? Bana ne? Şöyle mesela gizli ev odamızı yapalım. Evden girişli bir ev. Oda. Dört katlı olsun. Beş değil de dört. Kaşıyor. Benim yanıma gelmek için çocuk her şeyi yapmış. Çocuk diyorum tabii. Burada zümrütler. otuz tane zümrüt koyarım en yakın. Şu kadar bir tane bir kat daha koyalım. Evet, şunu şöyle. Şuraya kadar boydan yapıp şöyle yapacağım. Aynen öyle. Kaşı çık sen şuradan oğlum ya. Yavru çık, öleceksin yakında zaten. Seni game mode'da alıyoruz şu an. Seni survival'da nasıl alacağız? Kaşı. Yanlış yaptık. Bir kat fazla yaptık. Ya yanlışlıkla yıktım ya. Hepsi sizin suçunuz. İzleyenlerin suçu. Dikkatimi bozdu. Allah Allah. Bu değil. Değil o değil. Evet. Ses gelebilir arkadaşlar. O yüzden yanlış olun yani. Videoyu şimdi dokuzuncu dakikada kapatacağım. Az var. O da baskın olabilir yani. Bunun peşine video çektiğimde bunun peşine video çekeceğim ya. <coughs> O zaman şey yapacağım. Ee, buranın için yapacağım. Bu şimdi buraya burada şu çatısını da yapayım. Videoyu kapatacağım. Da ışıklandırmasını yapayım. Videoyu kapatacağım.
Şöyle. Şunu şöyle. Şundan koy. Şunu da chest koyarız. Bir dahaki bölümde yaparız. Ama chest dediğimiz de öyle zavallı chest değil ya. Ender chest. Biz fakir miyiz ya? Bu kadar zengin evimiz var yani. Zengin sandık yapmıyoruz sadece ya. Bir yerinde delik var. Bakın duvarları tahta. Oh my god. Evet arkadaşlar. Evime gideyim öyle. Kaşı neredesin çöp? Kaşı neredesin? Aferin oğlum. Gel bakayım oğlum gel. Gel oğlum. Gel. Gel kaşı. Evet kaşı gel kaşı. Kaşıtma kendini. Kaşı kaşı kaşıtma. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun burada, burada sonuna gelelim. on dakika oldu zaten, videolar kısa gelecek. Evet, bunun video peşine hemen e, game mode bir kere daha çekeyim. Sonra artık bir dahaki bölümde survival çekeceğim. <coughs> Bir dahaki diyorum. Bir dahakinin sonrakinde, yani bunun peşine hemen diğer videoyu atacağım. Sandıkları yerleştireceğim falan. Sonra da şey yapacağım. Hmm, ma, e, game mode'a çekeceğim bir daha. Evet arkadaşlar, burada da videomun sonuna geleyim arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet.
Şimdi kabahatli ben mi oldum?